Raporlar bölümünde okul sekmesine geldiğimizde okul bazında alabileceğimiz raporları buradan görüntüleyebiliriz. Sol taraftan raporunu almak istediğimiz şubeleri seçiyoruz. Daha sonra sınavları getir deyip rapora dahil etmek istediğimiz sınavları bu şekilde seçebiliriz. Dersleri getir dediğimizde buradan dersleri ayrı ayrı seçebileceğimiz gibi hepsini de seçebiliriz. Buradan yani sadece matematikle alakalı raporları görmek istersek buradan bu şekilde bunu filtreleyebiliriz veya hepsini seçebiliyoruz. Bunları seçtikten sonra rapor seçimine geldiğimizde burada alternatif raporlar var. Ortalamaya göre sıralı listeyi seçip rapor oluştur dediğimizde sistem seçmiş olduğumuz şubedeki öğrencilerin seçmiş olduğumuz sınavlardaki ortalama netlerine göre bize bir sıralı liste hazırlıyor bu şekilde. Ayrıca burada rapor seçiminde öğrenci bazında sınav listesini seçip rapor oluştur dediğimizde de öğrenci bazında bize öğrencilerin girmiş olduğu sınavlarını tek bir listede bu şekilde görebileceğimiz bir karne hazırlıyor. Yine burada rapor seçiminden sınıf ortalama listesi seçip rapor oluştura bastığımızda o şubedeki öğrencilerin seçmiş olduğumuz sınavlardaki ortalama netlerine göre sınıfın netlerini, doğru yanlış netlerini ve sıralamalarını sınıf bazında karşılaştırmalı bir şekilde bize sınıf ortalama listesini hazırlıyor.